Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlere ilginç bir şeyi paylaşmak istiyorum. Normalde bu kadar geç kalmıyorum. Eğer ben geç kalacaksam bir gün önceden ona göre yemlerini fazla veriyorum veya eşim gelip bakıyor. Ancak bugün biraz geç kaldım. Hava muhalefeti nedeniyle diyelim. Geçtiğimiz hafta sonu gelip kuşlarımızı alacak olan arkadaş da bir işi nedeniyle gelemeyeceğini belirtti. Önümüzdeki günlerde geleceğim dedi. Henüz tarih vermedi. Dolayısıyla zebra ispinozlarımıza yine ben bakıyorum. Yine bizim kümesimizde. Şu anda bahçedeki salma kafesimizin dışındayım. Kuşlarımız kapının yanına kadar geldiler. Kapıdan böyle yeme özlemle bakıyorlar. Benim için önemli bir andı. Zaman zaman arkadaşlarımın ve bizim tavukların bizi kapıda karşıladıklarını biliyorum. Ancak kuşların da bu şekilde kapıya gelip de bizi karşılayacaklarını bilmiyordum. Onu da tecrübe etmiş olduk. Keşke tecrübe etmeseydik. Hayvanları aç bırakmış olduk. Yani dolayısıyla akşam oluyor. Bugün yine şu anda saatimiz 17.30'u gösteriyor. Günlerden cuma ve 17.30. Şu anda hayvanlarımız bir hayli acıkmış durumda. Daha fazla onları telde ve aç olarak bu şekilde uçuşmalarına gönlüm razı değil. Onun için hemen yemlerini vereceğim. Çok enteresan bir şey. Dediğim gibi yemlerini daha tabloya dökmeden elimdeki yem tablasından ilk defa böyle gelip yemiyorlar. Demek ki çok acıkmışlar. Hemen daha fazla kuşlarımın elimdeki yem tablalarına gelmelerini beklemeden bu yemleri buradaki yem tablamıza dökelim. Hepsi istifade etsinler. Hadi bakalım. Yarın buranın da yine bir temizliğini yaparım. Bir tarafın üzerine döküyorum. Daha önce diğer tarafa da döküyordum ama bugün sadece sol tarafa döktüm. Çok az da sağ tarafa doğru dökelim. Temizlik yapacağım için o tarafta yem kalsın istemiyorum.
Evet. Kuşlarımıza bir maşallah alalım. İsteyenlere Allah daha çok ve daha güzellerini nasip etsin. Bizim elimizdeki mevcut kuşların tamamı neredeyse masanın üzerinde diyecektim, sehpanın üzerinde ama evet, nedense bir şeyden ürküyorlar. Hemen kalkıyorlar en küçük bir harekette. Benden kaynaklanan bir durum yok yani. Şu anda dışarıda, yani şu anda sadece dışarıda bir kuş var diyecektim ki kuşlarımızın hepsi uçtu. Evet, şu anda dışarıda sadece bir tane kuş var. Diğer kuşların hepsi masanın üzerinde. Kaç tane olduğunu isteyen arkadaşlarımız videoyu durdurup sayabilir. Şu anda o bir tane de geldi. Evet, şu anda yine biri dışarıya çıktı. Evet, zebra ispinozumuzun tamamı bu kadar arkadaşlar. Herhalde bir kavurmalık kadar kuş var yani. Oldukça pahalı bir alışveriş olacak. Bunlara yem verdiğimizde diğerlerine de düzenli olarak yem verdiğimiz için hemen arkadaki küçük süs güvercinleri, elmas güvercinlerimiz de yem tablasının başına indiler. Onların da yemini verelim. Evet, zebra ispinozlarımız, Hint bülbüllerimiz benim bulunduğum taraftaki tablanın sol bölümüne pek gelmiyorlar, gelemiyorlar veya cesaret edemiyorlar. Halbuki ben onlara bir şey yapacağımdan değil ama işte her gün yemlerini ben, sularını ben verdiğim halde yani %99 ben veriyorum. Yani 365 günde 3-5 gün belki bir başka arkadaş veya eşim veriyor. Evet, geçtiğimiz günlerde bir takipçimiz demişti, abi bunlara nasıl kıyacaksın ya? Ben de maalesef işim dolayısıyla çok fazla zaman ayıramayacağım için önümüzdeki aydan itibaren başka bir çıkış yolu bulacağız artık bunları. Yoksa biz de seviyoruz. Fakat çok da ekonomik bir uğraş değil. Eğer ticari olarak bakmıyorsanız fazla sayıda hayvan beslemenin, bakmanın bir anlamı yok.
Ama içinden çok güzel renkler çıktı. İri jumbo olanlar var. Mesela şu sağ taraftaki beyazların hemen, evet, sağda 3 tane beyaz var. 2 tanesi bir tablada. Onların yanındaki mesela dişi bir hayli iri. Yine o bölümde köşedeki erkek iri. Sadece süt beyaz olanlar da var. Hafif parçalı renkli olanlar da var. Ama şu anda alıştılar. Gördüğünüz gibi daha önce videonun baş taraflarında ben konuşmaya başladığımda hemen en küçük harekette uçuyorlardı. Şu anda sadece bir tane erkek uçtu. Onun haricinde tamamı aşağıda yemiyor ve zaman zaman bana bakıyorlar. Bir tane dişi de aşağıya uçmuş durumda. Yavru herhalde muhtemelen. Onun haricinde hepsi tablanın üstünde. Evet kıymetli izleyicilerim, zebra ispinozlarına bakmak, beslemek bu şekilde. Sizler de kuşlarınızın yemini, suyunu vaktinde vermeye gayret edin. Benim gibi herhangi bir nedenden dolayı kuşlarınıza bakmada gecikecek olursanız yerinize birini vekil tayin edin. Hani kurbanı bile vaktinde kendisi kesemeyecek olan ne yapıyor? Bir başkasına vekalet veriyor. Çünkü neden? O zamanda ifa edilmesi gereken bir görev, bir ibadet. Bu hayvanların beslenmesi madem bize bağımlı hale getirdik. Yani böyle her tarafı tellerle kaplı bir atmosfere yerleştirdik ortama. Bunların yemini, suyunu, her şeyini bizler temin etmek zorundayız. Evet kıymetli izleyicilerim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar değil, her zaman, her nerede, hangi şartlarda yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı, mutlu günler dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.